Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda tekrardan karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, TikTok Tik Plus Fans uygulamasının e, hilesini e, videomda otuz like gelince bunun hilesini çekeceğim demiştim arkadaşlar. Ve verdiğim sözde tutuyorum. iki gün sonra bunun şeyini, hilesini e, çekeceğim arkadaşlar. Hilesi çok basit, çok kolay bir yöntemle. Ee, yani beş takipçi alacağınızda yüz takipçi alıyorsunuz. Şimdi bunu anlatacağım. Öncelikle Tik Plus Fans uygulamasını e, telefonumuza yükleyelim. Evet. Şimdi uygulamayı şöyle bir hızlıcana bir yükleyelim arkadaşlar. Bunun hilesi nasıl olacak? Tik Plus Fans uygulamasının hilesi de var arkadaşlar. Hem takipçi kazandırıyor hem de bir e, yıldız hilesi gibi bir hilesi de var. Şimdi buraya kullanıcı adınızı yazın. Evet, benim hesabıma giriş yaptım. Öncelikle arkadaşlar yıldızları toplayın, yani şuradan takip etler gördüğünüz gibi. Buradan başkalarını takip ederek arkadaşlar yıldızınızı toplayın. Gerekli yıldız sayısına ulaşın ve buraya ee, bir link yapıştırın. Rastgele bir link. Yani hangi videoda istiyorsunuz beğeni ve aboneyi, şey takipçiyi, o videonun linkini buraya yapıştırın. Şimdi takip et var gördüğünüz gibi değil mi? Buradan yani kaç takipçi istiyorsunuz? Diyelim ben on takipçi istiyorum. Ee, beğeni on da beğeni istiyorum ve bunlar toplam gerekli para diyor. Yani arkadaşlar on takipçi dediyse, yani takip et on dediyse onunla çarpı yani yüz ta, yüz şey gelecek, on takipçi gelecek, on tane de beğeni gelecek. Buradan boost your video now diyor demiyorsunuz, biraz bekliyorsunuz. TikTok'a girelim şimdi arkadaşlar. TikTok'a girdik değil mi? Hatta şöyle anlatayım. Bir e, şuradan bir şeyde olsun, ayarınızın biri gizlilikte olsun ve buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan boost your video now diyorsunuz ve hemen basıyorsunuz. Hemen buradan e, param olmadığı için yapamıyorum. Hemen oradan çıkıp hızlıca bir giriyoruz ve özel hesaba çekiyoruz arkadaşlar hesabımızı. Ee, özel hesaba e, çekince arkadaşlar daha fazla takipçi geliyor. Bunu ben kendim denedim de yaptım. Ve buradan çıkıyoruz ve bir on beş yirmi dakika sonra girdiğimizde arkadaşlar birçok takipçi isteği olacak.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.